Denemeyin evde ya kalır akıl masada, yakar masalları ya delip atar onu veremeyin ette. Yasanız hazır yasada yazar hasarları vazelin akar olur. Nerede üretecek alanım asıl kasada kalan vasat malın.
Merhaba arkadaşlar, Akın Yiğit'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber Minecraft'ta RAM vermeyi göstereceğiz. Evet arkadaşlar, ilk önce Minecraft'ın şeyini açıyorsunuz. Launcher sayfasını açıyorsunuz. Sonra arkadaşlar, mesela oyununuz kasıyorsa Launcher sayfasını açıyorsunuz direkt. Hiç başka bir programa gerek yok. Edit profile diyorsunuz. Ee, burada şey var. J V M argument diye yazılan bir şey var. Onun klikine basıyorsunuz. Burada mesela X M X bir G yazıyor ya. Şu biri siliyorsunuz. iki yazıyorsunuz. Ya da kaç gigabayt RAM, mesela sekiz gigabayt RAM vereceksiniz. Hayvan gibi RAM'iniz var. sekiz yazıyorsunuz. İşte kaç gigabayt vereceksiniz yazıyorsunuz. Mesela ben iki gigabayt vereceğim. Sonra yapıyorum. Enter'a basıyorum. Claim'i kaldırıyorum. Save profile diyorum. Oyuna giriyorum. Ve oyun iki gigabayt RAM verilmiş bir şekilde başlıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenip paylaşmayı unutmayın ve hatta yorum yapın.